Sen kendin gözleri görmüşken bana niye yaklaşıyorsun iğnenin üstüne kadar? Seni Allah rahatsız yapmıyor ya. Ya Allah aşkına çek git yanımdan, neye gidersen git. Canımı yaktı oğlum ya. Lan sen geliyorsun madem şeker gibi olacak. Senin gözlerin görüyor. Ben iğnem var bu adamla. Koluna bir şey zarar ediyor mu etmiyor mu? Seni Allah ruh mu yarattı karı? Neyse vurmaya diye ya. Hasbunallah ve ni'mel vekil, sen bana sabırlık ver ya Rabbim ya Resulallah. Lan böyle insan görmedim ya. Sen madem kolumda iğne var benim. Gayrı bu tarafta soruyorum bazı. Denk gelirse bu yanda karı veya solda. İğne var, fazla yanaşma diye hatırlatıyor mesela. Ama bunlar öyle kafa yok. Yine günahları torbalara gireceğiz gibi geliyor ya. Bak benim bu tarafta iğne varmış. E sen iğnenin üstüne geliyorsun böyle. Ben seni gelince kadar iyice geldiğine haberim olsa gözlerim göçe çekiverir mesela değecek diye. Neyse günaha girme ya Rabbi. Allah'ım sen sokma günaha ya Rabbim ya Resulallah. Sen beni Kur'an'dan kitaplardan çek ya Rabbim. Sen bunun gibi insan dünyada ebeden suyuna kadar mum yaksan böyle kademsiz yaksan bulamazsın. Cenab-ı Allah'ın yarattığı ne hikmetse iki tane şık var, robot. Allah birbirini görecek robot yazmış. Arasa bulamazsın. Ulan insan gözlerim görmüyor benim. Ulan ben bu adamın kolunda iğne var. Öyle ya, değmesin diye. Eğer ben gözlerim görse ben senden kaçarım diyecek değil. Ama kaçmaya zamanım olmuyor. Gözlerim görmüyor yani. Yine ben bak kitaplardan, Kur'an'dan, imandan gideceğim yine.